Oh, oh. Bunca yıl eşek gibi çalış çabala sonunda başına bu gelsin. Allah'tan reva mı yani?
Ne söyleniyorsun Davut? Ne oldu gene?
Daha ne olsun Ulviye, milletin ağzına sakız olduk. Kim bilir neler söylüyorlar hakkımızda.
Nein Davut, sana öyle geliyor. Kimsenin bir şey söylediği yok.
Söylüyorlar abla, ben de duydum. Hele Sabri Bey önüne gelene bir kıza sahip olamadılar diye dedikodu yapıyormuş.
Ah, o pis adam hiç konuşmasın. İşi gücü fesatlık. Az kalsın kayınvalidesinin de ölümüne sebep oluyordu.
Ah Ulviye ah! Bırakmadı ki şöyle bir kafasını kırayım.
Kafa kırmakla hiçbir sorun çözülmüyor Davut. Bizim vicdanımız rahat. Dilek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bırak herkes ne söylerse söylesin.
Yaptığımız iyiliği burnumuzdan getiriyorlar Ulviye. Heh, daha da kötü şeyler söylüyorlarmış.
Nasıl daha kötü şeyler?
Yok efendim kızı Halis ifade etmiş de, yok biz örtbas etmeye çalışıyormuşuz da, bilmem neymiş de.
Tövbe yarabbi.
Allah Allah! Kim inanır böyle şeylere Davut? Halis'in ne kadar saf, temiz bir çocuk olduğunu herkes biliyor.
Of, of. Nerede o hayırsız?
Odasında müzik dinliyor. Bunalıma girdi.
Mümkün mü bunalıma girmemesi? Ah evladım, ah! Biz de kendi derdimize düştük, onu unuttuk.
Hakikaten çok etkilendi çocuk Davut. Kafası iyice karıştı.
Hani kızım, çağır da gelsin. Hem yemeğimizi yiyelim, hem de konuşalım biraz baba oğul.
Olur enişte.
Sen eniştenin yemeğini koy, ben bakarım.
Peki abla.
İyi misin yavrum?
İyi değilim, mö gibiyim, moralim bozuk.
Aa, neden moralin bozuk yavrum? Hadi anlat annene bakayım.
Dileğe üzülüyorum. Hem de şey...
Ne hem de?
Benim halim ne olacak anne? Patron olmak istiyorum, olamıyorum. Evlenmek istiyorum, evlenemiyorum. Baba olmak istiyorum, olamıyorum.
Hepsi olacak Halis, hepsi zamanı gelince.
Ne zaman zamanı gelecek? Büyüdüm artık. Eşek kadar oldun diyor babam. Kemiklerim gelişti. Her sabah vitamin içiyorum lakur lukur.
Oh Halis, ne söyleyeyim ben sana? Bu kadar üzülmemen lazım. Hadi yemeğe gel Halis. Bak baban da konuşmak istiyor seninle.
İştahım yok. Dilek öyle üzgünken yemek falan yemem ben.
Ay, yapma ama böyle. Bak yarın hastaneye gidip Dilek'i alacağız. Seni böyle görürse daha da üzülür.
Hastaneye gelmem ben.
Ama neden yavrum?
Gelmem, bana ne?
Onu görünce içim sızlıyor. Dokunsam ağlayacak gibi hep. Belki de hala o adiyi düşünüyordur.
Kendisini kandırıp Fransa'ya kaçan çocuğu mu?
Hmm. Ben öyle kimseyi kandırıp Fransalara falan kaçmam anne. Yapmam öyle kötü mö gibi şeyler.
Ah Halis, biliyorum. Yapmazsın tabii. Ah keşke herkes senin kadar iyi yürekli, senin kadar merhametli, senin kadar insan olsaydı.
E, eşinize sık sık seni seviyorum der misiniz?
Ne?
E, eşinizin yaptığı yemekleri e, beğenmeseniz de aşçılığını över misiniz?
Ne?
Eşinizin saçını, makyajını, e, elbisesini beğendiğinizi söyler misiniz?
Ne? Kaçıncı soruya geldik?
E, bitti tertip, testin sonuna geldik.
E, ideal koca olur muymuş benden? Kaç puan aldın?
Bir puan bile alamadın tertip. Bütün sorulara mö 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 diyorsun. Senden ideal koca falan olmaz.
Orasını biliyoruz. Direkt hadi gel evlenelim dese bile evlenmem bundan sonra.
Bak, Dilek zaten hayatta evlenmez seninle. Senden ideal koca olmaz ki.
Asıl senden ideal koca olmaz. Adi.
Halt güzel konuş büklüğüne patlatırım ben seni hadi.
Sen benim babam değilsin Adi. Asıl ben senin enseni patlatırım.
Hop! Ne oluyor hayırsızlar? Arpanız mı fazla geldi?
Baksana baba ne diyor? Benden ideal koca olmazmış.
Kendi söyledi amca.
Hüseyin amca bir tane daha bulmuş bunu mö gibi.
Yalan vallahi amca.
Asıl sen yalan söylüyorsun Adi.
Ya sabır. Geç kızım geç. Geç otur şöyle, bakma sen onlara.
Otur Dilek. Biz birazdan gider annenle konuşuruz. Halis, ayıp değil mi yavrum? Bırakın kavga etmeyi de Dilek'e bir hoş geldin deyin önce.
Hoş geldin Dilek. Geçmiş olsun.
Sağ ol Tertip. Halis, sen öpmeyecek misin arkadaşını?
Öpsene Dilek'i tertip.